Sevdiklerinizle kendinize güzel bir gün armağan etmek istiyorsanız, güzel bir mekanda, hoş güzel bir şekilde sabah kahvaltısıyla birlikte güzel bir gün geçirmek istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Akasya Alabalık'ı tercih ediyorsunuz. Bakalım Akasya Alabalık'ın sabah kahvaltısı menüsünde neler var? Şimdi hep birlikte bunlara bakıyoruz. Oldukça zengin bir sabah kahvaltısı menüsüne sahip. Güveçte peynir ve güveçte yumurta, sıcak sıcak bunları yiyebiliyorsunuz. Patates kızartması, beyaz peynir, bal, domates, salatalık, salam, acıka, reçel, tereyağı, yeşil zeytin, siyah zeytin. Burada kızarmış ekmekleriniz, mini ocağınızla birlikte çayınızı her daim sıcak bir şekilde içebilirsiniz. Şimdi ben ne yapacağım? Siz izleyenler için güzel bir sabah kahvaltısı yapacağım. Sizler de ne yapıyorsunuz? Sevdiklerinizle güzel bir gün geçirmek istiyorsanız çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla hemen Maşukiye'deki bu muhteşem doğa eşliğinde bulunan Akasya Alabalık'a geliyorsunuz. Güzel bir güne merhaba diyorsunuz. Şimdi ben çayımı koyacağım müsaadenizle. Evet, kusura bakmayın böyle karşınızda sabah kahvaltısı yapıyorum ama bu muhteşem menü karşısında daha fazla bekleyemeyeceğim. Sizler de şöyle alıyorum ekmeğimi. Şöyle. Ne yapıyorsunuz? Hiç vakit kaybetmeden eşinizle, dostunuzla Akasya Alabalık'a geliyorsunuz. Şimdiden hepinize afiyet olsun.
I go to a club on a Saturday night. I order vodka to make me feel right. The place is packed, dancing couples everywhere. I take a seat in the corner and stare.
Sıra geldi siz izleyenlerin en çok sevdiği ve merak ettiği bölüme. Akasya Alabalık'ın yetenekli aşçısı şimdi sizler için mıhlama yapacak. Ben daha önce hiç mıhlama görmedim, yemedim de. Çok da merak ederim aslında. Güzel oldu. Şimdi ustam ilk olarak malzemeleri nelerdir mıhlamanın?
İlk olarak tereyağı alıyoruz.
Hı?
Hakiki tereyağıdır. Tereyağını tavaya atıyoruz bir miktar. Sonra tereyağının erimesini bekliyoruz. Sonra mısır unumuz var. Mısır ununu ekleyeceğiz. Kavuracağız birazcık. Beyazlaşana kadar kavuracağız. Ondan sonra suyumuzu dökeceğiz. Koyulaşınca peynirimiz var.
Ne peyniri oluyor bu?
Tel peynir efendim. Bu Trabzon yöresine ait peynir.
Tel peyniri hariç başka bir peynirden de mıhlama yapılıyor mu? Yoksa illaki tel peyniri mi olmak zorunda?
Hayır. İlla ki tel peynir olması gerekiyor.
Hı hı.
Önceden de ısıttığımız güvecimiz var fırında.
Evet.
Soğumasın diye güvecimize döküyoruz. Sonra müşterimize servis ediyoruz.
Peki o zaman şimdi yağ da erimek üzere zaten.
Evet.
Peki o zaman yağ erirken biraz biz sizi tanıyalım. Biraz kendinizden bahsedin bizlere, izleyenlere.
Evet. Ben Hüseyin Fidan. Asıl Düzceliyim. İşte çalışıyoruz burada.
Kaç yıldır bu işin içerisindesiniz?
14 yaşından beri bu işin içerisindeyim. 32 yaşındayım.
Aşağı yukarı 16 seneden beri bu işin içerisindeyim.
Mesleğinizi herhalde 14 yaşından beri yaptığınıza göre artık seviyorsunuzdur da mutlaka.
Elbette.
Ama zor bir iş.
Tabii zorlukları da var ama zevkli yani.
Mutlaka.
Tabii.
Zaten zevkli olmasa en azından bu sıcakta bu fırının başında, ateşin başında geçirmek zordur. Şimdi mısır ununu ilave ettik.
Evet, mısır ununu ilave ettik. Kavuracağız şimdi bunu. Beyazlaşıncaya kadar kavrulacak mısır unumuz.
Evet, şimdi belki ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz vardır. Onlar için bir kere daha söyler misiniz?
Evet efendim.
Zaten çok fazla da bir işlem yapmadınız.
Bir miktar tereyağı koyuyoruz. Hakiki tereyağımız vardır. Sonra bir kaşık çorba kaşığı mısır unu. Mısır ununu kavuruyoruz.
Hı hı.
Beyazlaşasıya kadar kavrulacak. Ondan sonra tel peynirimiz var. Suyunu verdikten sonra koyulaşınca tel peynirimizi ilave ediyoruz. Bir miktar da tuz attıktan sonra fırında ısıttığımız güvece, önceden ısıttığımız güvece döküyoruz. Sonra müşterimize servis ediyoruz.
Akasya Alabalık'ta balıklar, bunlardan birazcık bahsedelim. Günlük temin mi ediliyor?
Tabii günlük temin ediliyor efendim.
Evet, taze taze.
Hepsi günlük. Zaten balığın özelliği fazla durmaz.
Hı hı.
Günlük tüketilmesi gerekiyor.
Evet.
Balıklarımız günlük oluyor efendim.
Pek çok balık çeşidini burada bulmaları mümkün herhalde gelen konuklarımızın.
Tabii ki, tabii. Evet efendim. Balık çeşitlerimiz, köfte çeşitlerimiz, ızgara çeşitlerimiz var.
Evet, mutlaka sadece balık için değil, balık yemeği tercih etmezseniz köfte çeşitlerinden, et çeşitlerinden de tercih edebilirsiniz.
Evet efendim. Sucuk, özel sucuk çeşitlerimiz var.
Evet, burada gelen izleyicilerimiz sabah kahvaltısıyla güne merhaba diyebiliyorlar.
Evet efendim.
Öğle yemeğini, akşam yemeğini keyfini de Akasya Alabalık'a çıkartabiliyorlar.
Evet efendim. Şu anda evet, şu anda beyazlaştı unumuz.
Ne oldu? Oldu mu?
Ben suyumuzu ilave edeyim. Suyumuzu ilave ediyoruz. Koyulaşınca mısır unumuz sonra şeyimizi ilave edeceğiz, peynirimizi.
Muhlama yapılırken en çok neye dikkat edilmesi gerekiyor?
En çok dikkat edilmesi iyi ayarda olması gerekiyor. Mesela bir kaşık mısır unu koydum. Bir miktar tereyağını koydum. Kavrulması önemli. Kavrulacak, beyazlaşacak un. Ondan sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Koyulaşması gerekiyor.
Evet.
Koyulaştıktan sonra peynirimizi ilave edeceğiz. Özelliği bu. Bir de sıcak servis yapılması gerekiyor. Sıcak servis yapılmazsa kesilir.